Sese doğru gelin gençler. Yılbaşı çekilişinin sonuçlarını şimdi birlikte canlı canlı göreceğiz. Bakalım hediyeler kimlere gidecek. Hemen kısaca, çok bıdı bıdı etmeyeceğim, hemen çekilişe geçeceğim. Hediyeleri hatırlatayım. üç tane PlayStation dört oyunumuz vardı, hatırlayacaksınız. Star Wars ee, Battlefront vardı, Metal Gear Solid vardı ve Batman Arkham Knight vardı. PlayStation dört içindi bunlar. Ayrıca bunun başvurusu ayrıydı. P C için e, Football Manager on altı vardı. E, bu da ayrıydı. Ve son olarak iki tane tantunispor forması e, ödülümüz vardı. Ödül de demeyelim de hediye diyelim tekrar. Toplam altı tane hediyemiz olacak ve bunların çekilişlerini ayrı ayrı yapacağız gençler. Öncelikle başvurularınız için, ilgi ve alakanız için ne kadar teşekkür etsem az. Bakın şu anda tantunispor formasına başvuranlar toplam beş bin üç yüz bir başvuru yapıldı. Bu kadar kısa bir süre içerisinde beş bin üç yüz bir başvuru yapıldı. Ee, şöyle en alta geleyim. Ondan sonra e, P C için Football Manager on altı için toplam dört bin sekiz yüz kırk dokuz başvuru yapıldı yine. Bakın buradan görebilirsiniz, birden başlıyor. Ee, ve son olarak PlayStation dört oyunlarımıza da üç bin altı yüz yirmi yedi başvuru yapıldı gençler. Onu da şöyle baştan göstereyim. Ha, bunda şöyle iki ve üçüncü sırada e, test mest bir şeyler yazıyordu. Onları sildim ben. E, dolayısıyla burayı yaparken dörtten başlatacağız. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Çok hızlı bir şekilde yapacağız, merak etmeyin. E, Random nokta org sitesinde e, burası işte belirlediğiniz aralıklarda rastgele sayı üreten bir site. Rastgele, tamamen random adı üzerinde. PlayStation dört oyunlarını bir halledelim. <laughs> Şimdi PlayStation dört, dört rakamıyla, dört dahil tabi bunlar, dört ve üç bin altı yüz yirmi yedi gençler. dört, bakın hemen buraya yazıyorum. dört ve üç bin altı yüz yirmi yedi miydi? Bakalım, evet, üç bin altı yüz yirmi yedi gençler. Metal Gear, Metal Gear Solid beş. Doğru gösteriyorum değil mi? Evet. Metal Gear Solid beş. Şimdi Metal Gear Solid kazanan şanslı abonemiz bakalım kim? Toplar dön. <laughs> Keşke top dönse ya hakikaten. Bu çok basit bir şey ama olsun. Basıyorum gençler. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sonuç dört yüz elli altı. dört yüz elli altı. dört yüz elli altı. Bakalım kimmiş dört yüz elli altı? Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. dört yüz elli altıda kim varmış? Hadi kardeşim çıksana. dört yüz elli altı. Şurada bir yerde. İşte Ömer Can. Ömer Can bizden ne kazandı biliyor musunuz? Metal Gear Solid kazandı. Şimdi şöyle bir baktım başka var mı Ömercan diye, başka yokmuş. Ba- e, bana tekrar admin et türkçe spiker nokta com mail adresinden mail atacak, ulaşacak. Ömer kardeşimize e, güle güle kullansın diyoruz. Bunu ayırdık. Dur hatta şu tarafa ayırayım. Metal Gear Solid gitti. <laughs> Şimdi Batman Arkham Knight için çekiliş yapıyoruz. Basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve üç bin altı yüz bir. Oo, rakama gel. üç bin altı yüz bir çıktı sonlara doğru. üç bin altı yüz bir bakıyoruz. Gerçekten çok başvuru var. Keşke elimde imkan olsa da size yüzlercesini göndersem. üç bin altı yüz bir kimmiş bakalım. İşte Arda Akkaş'mış. Arda Akkaş. Hemen şuradan tekrar bir kontrol F yapalım. Arda Akkaş diye aratalım bakalım. Arda Akkaş. Bir tane var. Tamam. Arda Akkaş. Tebrik ediyoruz Arda kardeşimizi. Batman Arkham Knight çıktı. Tabii ki bunları gençler şöyle değerlendirin. Ee, büyük ihtimalle PlayStation dörde olanlar çoğunluktadır. Hani öyle tahmin ediyorum ama en azından benden bir naçizane bir hediye olarak kabul edin lütfen. Bıdı bıdıyı kes hemşerim. Şimdi onu da, e, o da ulaşacak tabii ki. Star Wars Battlefront. Star Wars Battlefront üç oyunda gerçekten birbirinden müthiş oyunlar gençler. Ee, Star Wars için çekilişimizi yapacağız şimdi. Generate butonuna basıyorum. Bismillah. Bastım. bin dört yüz kırk dört. bin dört yüz kırk dört çıktı. bin dört yüz kırk dört çıktı. Hemen bakıyoruz. bin dört yüz kırk altı, bin dört yüz kırk üç, kırk dört. Mustafa Gül. Ee, Mustafa Gül. Şuraya bir bakalım. Mustafa Gül. Bir tane var Mustafa Gül. Bu kardeşimize çıktı. Ee, Mustafa Gül'ü de tebrik ediyoruz. Ee, o da dediğim gibi Star Wars Battlefront kazandı. Tabii ki sadece üç kişi kazandı. Düşünebiliyor musunuz? Binlerce başvuru var. Sakın ama sakın böyle aman da işte bana da çıkmadı da canınız falan sıkılmasın. Boş verin gençler. Eğlence yani bu. Ee, o çıkan arkadaşlarımız da bir nebze şanslı kişiler, öyle diyelim. PlayStation dört oyunları bitti gençler. Şimdi Football Manager için toplam dört bin sekiz yüz kırk dokuz başvuru yapılmıştı. Bakalım kaçtan başlıyor bu? ikiden başlıyor. iki ile iki rakamıyla iki rakamıyla dört bin sekiz yüz kırk dokuz arası. iki rakamıyla dört bin, dört bin sekiz yüz kırk dokuz arası. Tekrar kontrol ediyorum. Evet, dört bin sekiz yüz kırk dokuz arası. Bir tane olacak çekiliş. Elimde bir tane var. Football Manager iki bin on altı kutusu bile açılmadı. Üzerine jelatin var. Yine Aralgame'in bana incelemem için göndermiş olduğu videolar, şey, <laughs> videolar demişim. Oyunlardan bir tanesi gençler. Bakalım kime gidiyor? Generate diyoruz. iki bin dokuz yüz doksan sekiz. iki bin dokuz yüz doksan sekize gitti. iki bin dokuz yüz doksan sekizdeki şanslı arkadaşımız kimmiş bakalım kardeşimiz. iki bin dokuz yüz doksan sekiz. Bakalım. iki bin dokuz yüz doksan sekiz Ahmet Bozduman'mış. Hemen kontrolünü yapalım. Bir kontrol F diyelim. Var mı? Bir tane var Ahmet Bozduman. Güzel.
Ahmet Bozduman kardeşimiz bizden Football Manager on altı kazandı. Football Manager da bitti. Hemen tantunispor formaları, Allah'ım beş bin üç yüz bir başvuru var tantunispor formaları için. Bakıyoruz yine ikiden başlıyor. beş bin üç yüz bir arası iki tane çekilişimiz olacak. İki forma vereceğiz. Yine formanı yap nokta com web sitesi biliyorsunuz bizim tantunispor formalarımızı yaptı, e, sizler için. Oradan satın alabilirsiniz isterseniz. Fiyatı da gayet makul, e, bir formaya göre. E, şimdi generate diyoruz ve bakalım birincisi, birinci şanslı kimmiş? Hazır mısınız? Bismillah. Bastım. üç bin beş yüz seksen. üç bin beş yüz seksen bakalım kimmiş üç bin beş yüz seksende? üç bin beş yüz seksen. üç bin beş yüz seksen Berkay gözü büyükmüş. Hemen kontrol F diyoruz. Evet, bir tane var. Berkay kardeşimizi tebrik ediyorum. Güle güle giysin tantunispor formasını, giydikçe bizi hatırlasın. Tabii ki eğer yine bana ulaşırsa haliyle orada eğer istiyorsa istediği numarayı, sırt numarasını ve istediği ismi arkasına yazdırabiliriz diye düşünüyorum. Çok fazla başvuru varmış. Lütfen üzülmeyin. Yani burada hani üç beş kişi sevinecek diye binlerce insan da üzülmesin. Ne yapalım? Çekiliş bu yani. Hediye işte. Kimi verelim? Generate diyorum. Son forma. Bıdı bıdıyı kes. Peki. Bismillah. dört yüz elli sekiz. dört yüz elli sekiz. Bakalım kim? Ya şu anda da saatler on iki geçti haliyle, o yüzden ee, çok fazla bağıramıyorum. dört yüz elli sekiz mi demiştim? dört yüz elli sekiz kimsin? Kimsin? dört yüz elli sekiz. Haluk Özçelik'miş. Tekrar hemen kontrolünü yapalım. Bakalım yine bir tane Haluk Özçelik kardeşimiz kazandı, onu da tebrik ediyorum. İkinci formamız da tantunispor formamız da, bakayım tekrar kontrol ediyorum rakamı doğru mu diye, doğru. Bu arada Facebook için bir e, fan sayfası oluşturdum. Sesegel diye. Linkini yine bulabilirsiniz açıklamada. Oradan da her yerden duyuracağım. Öncelikle onu söyleyeyim. Ondan sonra ben duymadım etmedim demeyin. Mümkün olduğunca e, düzgün bir şekilde yapmaya çalıştım. Umarım mutlu olmuşsunuzdur, memnun olmuşsunuzdur. En azından altı kardeşimizi sevindirebildiysem ne mutlu bana. Dediğim gibi elimde olsa keşke yüzlerce hediye vermeye imkanım olsa size, ama öyle bir durum yok şu anda. Fakat e, Aralgame'le e, görüşmelerim devam ediyor. Yakında inşallah Şubat ayı içerisinde gençler bu tarz bir organizasyon daha düzenlemek istiyorum. Sadece oyunlar da değil, daha güzel, daha enteresan promosyon ürünler de olacak inşallah. Bilmiyorum, bakacağız. E, pekala, lütfen kaybedenler tekrar üzülmesin. Kazanan kardeşlerimize de E, çekiliş ve hediyeydi bu biliyorsunuz. Tebrik ediyorum. İnşallah güle güle kullansınlar ve kullandıkça bizleri hatırlasınlar. Zaten bu çekilişin de amacı oydu. Birkaç kişinin bile olsa yüzünü güldürebildiysem ne mutlu bana gençler. Yeni bir videoda görüşünceye kadar demeden önce lütfen lütfen admin at türkçe spiker nokta com mail adresinden bana ulaşsın bu arkadaşlar.
Çünkü onların kontrollerini yapacağım. <laughs> öyle öyle herkese direkt vermek yok. Kontrollerini yapacağız. Ee, ulaşsınlar ve hediyelerini mutlaka en kısa zamanda da kargolayıp göndereceğim. Kendim göndereceğim. Formanı yap nokta com mağazası zaten formaları gönderecek ama bu oyunların her birini kendim tek başıma göndereceğim. Dediğim gibi kargoları da bana dahil. <laughs> Başka ne diyeyim ben? Pekala. Başka söyleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Ee, yok gibi. Pekala. Umarım keyif almışsınızdır. Yeni bir videoda görüşünceye kadar bıdı bıdıyı kes. Her zaman olduğu gibi. Cansınız, iyi ki varsınız ve sevgiyle kalın.
Hadi Arda! Vur Arda! Arda! Arda ve gol! Arda Turan! Arda Turan! Helal olsun size çocuklar! Aferin size! Helal olsun size!